Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte metinde anlam konusuyla alakalı sorular çözeceğiz. Parçada anlam esasında Türkçenin en önemli kısmını oluşturuyor. Çünkü bizler Türkçe'de esasında hem bursluluk sınavlarında hem okul yazılılarımızda hem de ileride gireceğimiz L G S'de, yani abilerimizin girdiği L G S'de en fazla soru bu konudan geliyor. Yani bir metni okuyup burada anlatılmak istenen nedir? Buna bakacağız. Bugün sana taktikler de göstereceğim Tonguç'um. Dolayısıyla ekranları başındaki arkadaşlarımız da beni dikkatlice dinlesinler. Onlar da videoyu durdurup çözmeye çalışsınlar. Sonrasında da ben cevabı açıklarken zaten bu soruda hangi taktiği uygulayabilirdik ona bakacağız.
Taktik maktik yok, bam bam bam.
Çok güzel söylüyorsun Tonguç'um. Esasında taktik maktik yok. Esasında esas taktik kitap okumak. Bol bol kitap okuyarak, bol bol soru çözerek kendimizi geliştirmek ama bazı küçük tiyolar, bazı küçük ipuçları var. Bunları sana göstermeye çalışacağım. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da bizi dikkatli dinlesinler. Ardından da dersimizin sonunda yine bu konuyla alakalı sıfırdan altıya sözelden, taktikliden, Dinamo'dan, Zoru Bankası'ndan çok fazla sorumuz var. Onları ödevler vereceğiz. Yani burada mesela Dinamo Soru Bankamızda parça anlamla alakalı çok güzel sorularımız var. Bu soruları da çözdüğünde zaten Türkçeni süper bir şekilde halletmiş olacaksın. Türkçe eşittir esasında metin, yani paragraf soruları diyebiliriz. Şimdi o zaman ilk sorumuza başlıyoruz. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da videoyu durdurup çözmeye çalışabilirler. Sonrasında zaten cevabı ben açıklayarak gideceğim. Şimdi başlayalım. Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Asıl anlatılmak istenen hangisidir demek ana düşünce demek. Ana düşünce sorularında biz tabii ki dikkatli olmamız gerekiyor. Son cümlelere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi iletişim deniz gibidir. Kişilere göre farklı formüller uygulamalısınız. Bir gün iki metrelik suya dalarsanız, bir gün on beş metreye tek bir nefes inersiniz. Hepsinde farklı teknikler kullanırsınız. Kişiler de öyledir. Onları tanımaya başladıkça nasıl iletişim kuracağınız şekillenir. İletişim kurdukça da onları tanıyıp daha çok seversiniz demiş. Şimdi burada iletişimden bahsetti ve e, sonlara doğru dedi ki onları tanımaya başladıkça nasıl iletişim kuracağınız bir şekillenir dedi. İletişim kurdukça da onları tanıyıp daha çok seversiniz dedi. Son cümleler önemli demiştik. Şimdi şöyle söyleyeyim Tonguç'um. Bir filmin son on beş dakikasını izlemeden çıkar mısın?
Hayır, çıkmam hocam.
Çıkmazsın. Niye?
Sonunu merak ederim çünkü.
Anlamamış olursun. Filmde ne oldu? İyiler mi kazandı? Kötüler mi kaybetti? İşte kızla oğlan buluştu mu? Ne oldu? Anlayamazsın yani. İşte metinlerin de son cümlelerine dikkat edeceğiz. A. İletişimdeki en önemli unsur birbirini sevmektir. Birbirini sevmekten bahsetmedi. İnsanları anlamak için onlar gibi düşünmek gerekir. Onlar gibi düşünmekten bahsetmedi. İnsanlar birbirini tanıdıkça aralarındaki iletişim ve sevgi de sevgi daha da güçlenir dedi. Bak daha, daha da güçlenir. Niye? Çünkü tanımaya başladıkça iletişim kurar, iletişim kurdukça da seversiniz dedi. İnsanlar birbirini tanıdıkça aralarındaki iletişim ve sevgi daha da artacaktır, güçlenir diyebiliriz. Bak C oluyor. D'ye bakalım. Eğitimli insanlar diğerlerinden daha iyi iletişim kurar. Böyle bir şeyden bahsetti mi?
Hayır hocam.
Tamam, o zaman cevabımız C seçeneği. O zaman ne yaptık? Metnimizi okuduk. Son cümlelere odaklandık ve doğru cevap işaretlerken de son cümlelerdeki ifadelerle örtüşüp örtüşmediğine baktık. Hemen diğer sorumuza geçelim.
Bu görselde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bakalım görselimize. Ağacı kesiyor ve burada da ne var Tonguç'um?
Fabrika dumanları.
Tamam, fabrika dumanları diyorsun. Allah bakalım. A. Yok edilen her ağaç dünyanın çehresini olumsuz yönde değiştirir. Bu olabilir mi sence cevap?
Evet hocam.
Tamam ama diğerlerine de bakalım. İnsan eliyle yaktığı ormanı gözyaşıyla söndüremez. Şimdi burada orman yangını yok. Ormanlar geleceğe bırakılacak en önemli mirastır. Ee, evet, ormanları kesmememiz lazım diyor ama A sanki daha iyi gibi. Toprağımızı kaybedersek geçmişimizi ve köklerimizi kaybederiz. Burada topraktan ziyade ağaç kaybından bahsediyor. O yüzden cevabımız A gibi. Peki neden A olabilir sence?
Ağaçlar yeryüzünün ciğeri hocam.
Çok güzel söyledin Tonguç'um. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Ağaçlar yeryüzünün ciğerleri. Evet. Eğer ciğerlerimiz giderse mahvoluruz. Çok güzel söyledin. Çok güzel. Evet. Gerçekten de eğer ağaçlar olmasa mesela şu anda şehrimizde ağaçlar var ya, o ağaçlar azalsa şehrimizdeki hava kirliliği artıyor. Ağaçlar o pis havayı temizliyorlar. Onlar pis karbondioksit emip bize temiz hava veriyorlar. Dolayısıyla ağaçları azaltırsan çevrede çok fazla kirlenmiş olur. Hava kirliliği artmış olur. O zaman ağaçlarımızı e, korumalıyız. Ağaçlarımızı hatta artırmalıyız. Mesela ormanlık bir yere gittiğinde hava böyle oh, tertemiz oluyor. Ama böyle ağaçların az olduğu bir yere gittiğinde havanın kirli olduğunu hissediyorsun. Niye? Çünkü ağaçlar temizleyemiyor. Yani yerleri belediye temizliyor ama havayı ağaçlar temizliyor. O yüzden ağaçlarımızı artırmamız gerekiyor. Ve en önemli şey de nedir? Nefes almak. Niye? Günde kaç kez yemek yiyorsun Tonguç'um sen?
Üç dört kez hocam.
Bak üç dört kez yiyormuşsun. on on beş kez de su içiyorsun ama günde kaç kez nefes alıyorsun?
Binlerce kez hocam.
Binlerce kez diyorsun. Bak çok güzel söyledin. Binlerce kez. O zaman demek ki en önemli şey nefes alıp vermek, temiz hava. O zaman da ağaçlarımızı korumamız gerekiyor. Şimdi geldik yeni sorumuza. Bu görselin konusu aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Limondan bahsediyor hocam.
Evet Tonguç'um, limondan bahsediyor. Bak burada limon resmi var. Ne yapıyormuş limon? Yüksek tansiyonu düşürüyormuş. Stres ve depresyon etkilerini azaltıyormuş. Limon tüketmek gribal enfeksiyona iyi geliyormuş. Vücut sıvılarının pH yani potansiyel hidrojen değerini dengeliyormuş. Potansiyel su değerini. Karaciğeri temizliyormuş. Tamam. Şimdi bayağı bir şey yarıyormuş, öyle değil mi?
Dişimize ekşitir bir de hocam.
Evet, dişimiz de ekşitir. Onu da yazalım şöyle. O zaman senin söylediğin önemli. Dişimizi ekşitir. <laughs> Bu tabii e, çok da önemli bir şey değil ama sırf seni kırmamak için yazıyorum. Bu görselin konusu nedir? A. Limonun kullanıldığı yerler. B. Limonun faydaları. C. Sağlıklı yaşamanın yolları. D. Limonun yan etkileri. Sence hangisi olabilir Tonguç'um?
Limonun faydaları.
Harikasın. Limonun faydaları. Niye? Kullanıldığı yerlerden ziyade, yani burası stres ve depresyon kullanıldığı yer değil. Sağlıklı yaşamaktan değil, limondan bahsediyor. Ana temamız limon. E, o zaman limonun faydaları diyebiliriz. Limonun yan etkileri, yani limon işte dişimizi ekşitir dedik ya, o bir yan etki ama öyle bir şeyden de bahsetmiyor burada. Biz bunu kendimiz ekledik. O yüzden cevabımız B, limonun faydaları. Geldik, e, şunu şöyle güzelce yuvarlak içine alalım. Şöyle yapalım, tamam. Şimdi geldik diğer sorumuza.
Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Yani bir yardım düşünce sorusu. Beraber yapalım. Ekranları başındaki arkadaşlarımıza videoyu durdurup sonradan çözebilirler ya da benimle beraber çözebilirler. Coğrafi konumu, farklı iklim özellikleri ve zengin doğal kaynaklara sahip olmasından dolayı Anadolu, tarih boyunca değişik insan topluluklarının tercih ettiği yerleşim yerlerinden biri olmuştur. Anadolu'nun çeşitli yörelerinde yapılan kazılar sonucunda ortaya çıkarılan tarihi eserler bu durumu belgelemektedir diyor. Bakalım. A. Anadolu'da tarih boyunca farklı insan toplulukları yaşamıştır. Buna ulaşabilir miyiz Tonguç'um?
Ulaşabiliriz hocam.
Evet, değişik insan toplulukları diyoruz. Evet, buradan ulaşabiliyoruz. O zaman burası A seçeneği. Şöyle A seçeneğini gösterdik. Başka bir renge geçelim. Anadolu farklı iklim özelliklerine ve zengin doğal kaynaklara sahiptir.
Farklı iklim özellikleri ve zengin doğal kaynaklar diyor hocam.
Çok güzel söylediğin ilk cümlede söylüyor. Bak, farklı iklim özellikleri ve zengin doğal kaynaklar. O zaman buna da tik atıyorum. Çok güzel. Geldik mavi kalemle bakalım ne çıkacak. Yapılan kazılar sonucunda Anadolu'da tarihi eserler bulunmuştur. Evet, bunu da son cümlede söylemiş. Bunu da ben söyleyeyim. Yapılan kazılar sonucunda ortaya çıkan tarihi eserler diyor. O zaman bu da var. Herhalde cevabımız D. D'ye bakalım. Diyor ki coğrafi konum Anadolu'nun yerleşim yeri olarak seçilmesine etkili olmamıştır. Olur mu? Tam tersini söylüyor. Coğrafi konumu e, insanların tercih ettiği yerleşim yerlerinden biri olmuştur diyor. Yani coğrafi konumundan dolayı. Çünkü Anadolu'nun coğrafi konumu gerçekten mükemmel bir yerde. Asya'yı, Avrupa'yı, üç kıtayı birleştiren bir pozisyonda. Dolayısıyla olmamıştır diyor. Cevabımız D. Bu tarz sorularda son seçeneğe kadar okuyacağız. Dikkatli olacağız. Asla hemen ilk seçeneği işaretlemeyeceğiz Tonguç'um. Yani sana şöyle bir şey yazar. iki artı iki kaçtır der. Hemen A dört demeyeceksin. Niye? B'ye bakacaksın. C'ye bakacaksın. D'ye bakacaksın. Mesela B'de de dört yazıyor. Ee, e, işte C'de ne bileyim C'de kaç yazsın? Ee, kırk sekiz yazıyor. D'de de işte on yazıyor. Şimdi sen dersin ki A dört diye işaretlersin ama B'ye baktım, B'de dört varsa Allah Allah ben bir şey yanlış mı yaptım? İki tane dört var dersin. Sonra bir bakarsın ki meğer burada yirmi dört çarpı iki yazıyormuş. Gözünden kaçmış. yirmi dört çarpı iki ne eder? kırk sekiz eder. A cevap C dersin. İşte bu tarz sorularda böyle bazen gözden kaçıp hızlıca işaretlemek bazen hata yaptırabilir sana. Ona dikkat etmen gerekir. Şimdi geldik. O zaman bunun cevabını işaretledik mi? İşaretledik. D'yi işaretledik güzelce. Geldik diğer sorumuza. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse.
İstemiyorum hocam.
İstemiyor musun? O zaman istemiyorsan diğer soruya geçelim. Hayır, öyle bir şey yok. Evladım, istiyoruz. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf kaçıncı cümleyle başlar diyor. Bakalım. Bu tarz sorularda giriş cümlesi arayacağız. Giriş cümlesi bul diyorum. Ve giriş cümlelerinde de asla, bak şunu da yazalım. Giriş cümlesi bul. Not diyorum buraya. Giriş cümlelerinde Tonguç'um, giriş cümlelerinde Asla bu, bunlar, bu yüzden gibi ifadeler, e, bunlar, bu yüzden, bunlar gibi ifadeler, çünkü, işte ayrıca gibi ifadeler olmaz. Buna dikkat et. Mesela diyelim ki şurada ne demiş? Bu nedenle demiş. Şimdi bu nedenle diye bir paragraf başlamaz. Mesela ben videoya şöyle başlayabilir miyim? Bu nedenle başlayamam.
Başlayamazsınız hocam.
Çok güzel söyledin. Niye? Çünkü bu nedenle diyorsam demek ki bir neden var. Bir şey anlatmışım, ardından o cümle gelir. O zaman üçüncü cümleyle mesela başlamaz. Veyahut da bu sorunun cevabı diye videoya başlayabilir miyim Tonguç'um?
Hayır hocam.
Başlayamam. O zaman bu sorunun cevabı bu nedenle diye biz bir e, paragrafa giriş de yapamayız. Halbuki diyor ki ikinci paragraf kaçıncı cümleyle başlar diyor. Yani şunu demek istiyor. Şöyle bir paragraf var diyor. Böyle gidiyor, başladı. La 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 la. Sonra yeni bir paragrafa başlıyorsun. Yeni paragrafa başladığın zaman bu birinci paragraf, bu ikinci paragraf. İkinci paragraf bu cümleyle başlıyorsa bu cümlenin içerisinde bu olamaz. Niye? Yeni bir paragrafa başlıyorsun. Yeni bir paragraf bu sorunun cevabı bu nedenle diye bir şeyle başlayamaz. Şimdi bakalım. Yemek saatleri kilomuzu nasıl etkiliyor? Bir zaten cevaplarımızın içerisinde olamaz çünkü ikinci par iki paragraf ayrılmak istenirse diyor. Bu sorunun cevabı insanın vücut saati, metabolizması ve sindirim sistemiyle ilgili. Bak birden sonra iki gelecek kesin. Niye? Bu sorunun cevabı diyerek ikiyi bire bağladım. Bu nedenle bak üçü de ikiye bağladım. Bu nedenle sadece ne yediğimiz değil ne zaman yediğimiz de önemli. Bak üçte ikiye bağlandı. A B D'de yapılan araştırmalara göre üniversiteye başlayan gençler yaklaşık yedi kilo alıyor. Şimdi yeni bir konuya geçmiş olabilir. İçerisinde bu, bu yüzden yok. Giriş paragrafı olabilir. Hazır yemek tüketmek, fiziksel aktivitelerin azalması üniversitelilerin kilo almasının başlı sebeplerinden. Ha bak, üniversiteye başlayan gençler, üniversiteliler. Ha bak, o zaman dört ve beşte birbiriyle bağlantılı. O zaman dörtte yeni bir paragrafa geçti diyebiliriz. İkinci paragraf dördüncü cümleyle başlar diyebiliriz. O zaman ne yaptık? Bu soru, bu nedenle gibi ifadeleri gördük. Bunlar giriş cümlesi olamaz dedik. Mesela bir video, yeni bir video başlıyorsak, ikinci bir video başlıyorsak biz ne diye başlarız?
Herkese merhabalar diyerek başlanır.
Çok güzel. Herkese merhabalar diye başlarız. Herkese merhabalar, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Böyle başlarız. Şöyle başlamayız. Bu sorunun cevabı bu nedenle. Herkes der ki bu ne ya? Bu bir videonun devamı der. Bu yeni bir video olamaz der. O yüzden cevabımız C seçeneği. Geldik diğer sorumuza. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Şimdi burada da Tonguç'um yine bir giriş cümlesi bulacağız. Giriş cümlelerin içerisinde yine bu, bu yüzden olmayacağını bileceğiz ve şöyle olacak mesela. Birinci cümlede bir şeyden bahsedecek. İkinci cümlede bir şeyden bahsedecek. Üçüncü cümlede yepyeni bir konuya geçecek. Sonra dördüncü cümlede yine iki ile bağlantılı olacak. Yani bir, iki, dört bir ile bağlantılı olacak ama üç alakası olacak. Genelde böyle oluyor. Genellikle böyle oluyor ama bakalım şimdi. Dünyada ilk adımlarını yeni atmaya başlamış bir çocuğa herkes güler yüzle bakar. Onun her kusuru yapabileceğini ve bütün kusurlarının affedilmeye layık olduğunu önceden kabul ettiğimiz için çocuk karşısında gülümser bir yüz takınırız. Bak, onun diyerek bu giriş cümlesi olmayacağını gördük. Onun da zaten hangi cümleyle bağlantı kuruyor Tonguç'um?
Birinci cümleyle.
Harikasın. Birinci cümleyle bağlantı kuruyor. O zaman iki bir ile bağlantılı olduğu için iki akışı bozmuyor. Onun her kusuru yapabileceğini ve bütün kusurlarının affedilmeye layık olduğunu önceden kabul ettiğimiz için çocuk karşısında gülümser bir yüz takınırız. Gülmek en çok da çocuklara yakışır.
Hmm. Olgun insanlar yalnız çocuklara değil, herkese affedici bir yüzle bakar. Bu dünya öyle çatık kaşla dolaşmaya, şunun bunun kalbini kırmaya değer bir dünya değildir diyor. Hmm, bak. Burada e, kusurları affetmekten bahsetti. Burada da herkese affedici bir yüzle bakar dedi. Kalbini kırmaya değmez dedi. Dolayısıyla burada esasında affedici olmakla alakalı bir metin bahsediyor. Ama şuraya bakalım. Gülmek en çok da çocuklara yakışır. Ya tamam da bu konumuz değil ki. Sen üçte yepyeni bir şeyden bahsediyorsun. O yüzden cevabımız B seçeneği Tonguç'um. Niye? bir, iki ile iki, dört ve beş ile bağlantılı ama üç kel alaka oldu. O yüzden cevabımız Bursa. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra böylelikle çocuk hem doğrusunu öğrenir hem de hayata karşı daha güçlü hale gelir cümlesinin getirilmesi en uygundur diyor. Bakalım. Şimdi burada da bir cümleyi bir yere yerleştirmeye çalışacağız. Bakalım. Çocuk büyürken doğru ve güzel olan davranışları yaptığı gibi zaman zaman da hatalı ve yanlış davranışlarda bulunabilir. Böylelikle çocuk hem doğrusunu öğrenir hem de hayata karşı daha güçlü hale gelir. Oldu mu?
Olmadı hocam.
Olmadı, tamam. Devam edelim. Çocuk yanlış yapar da biz ona sabırla doğru olanı anlatırsak ona çok şey kazandırabiliriz. Böylelikle çocuk hem doğrusunu öğrenir hem de hayata karşı daha güçlü hale gelir. İkiden sonra oldu mu sence Tonguç'um?
Evet hocam.
Tamam, o zaman ikiden sonra olabilir dedik. Bakalım. Bizde ise maalesef çocuk hata yaptığında hemen yüzüne vuruluyor. Tabii o zaman yıkım da o oranda büyük oluyor diyor. Hmm. O zaman bir, iki ve ardından bu cümle, sonra üç ve dört gelmesi mantıklı oluyor. Bir daha okuyalım. Çocuk büyürken doğru ve güzel olan davranışları yaptığı gibi zaman zaman da hatalı ve yanlış davranışlarda bulunabilir. Çocuk yanlış yapar da biz ona sabırla doğru olanı anlatırsak ona çok şey kazandırabiliriz. Böylelikle, yani sabırlı davrandığımızda böylelikle çocuk hem doğrusunu öğrenir hem de hayata karşı daha güçlü hale gelir. Bizde ise maalesef çocuk hata yaptığında hemen yüzüne vuruluyor. Tabii o zaman yıkım da o oranda büyük oluyor diyebiliyoruz. O yüzden cevabımız B. Şimdi bu metin aşağıdakilerden hangisine yanıt olarak söylenmiştir diyor. Bakalım. Öğrenciyken günlük tutardım. Yazı yoluyla bir şeyler anlatmayı seviyordum. Sonra çok az yazı yazdığım çok uzun bir dönemim oldu. Kafamda öyküler, başlangıç cümleleri hep vardı ama pek oturup yazmıyordum. Bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordum. Oğlum doğduğunda bir blog açtım. Ondan sonra yazı yazma hayatımda daha çok yer vermeye başladım. Ve tabii okumaya da. Çünkü o eksik şeyler henüz okumadığım onlarca kitabın içindeydi. Hmm. Şimdi bu metin aşağıdakilerden hangisinin yanıtı olarak söylenmiştir diyor. A. Yazmaya nasıl başladınız ve ne zamandan beri yazıyorsunuz? Böyle bir soruya yazar böyle bir cevap vermiş olabilir mi?
Olabilir hocam.
Olabilir. Yani öğrenciyken günlük tutardım dedi. Sonra yazı yazdım dedi. Sonra oğlu olunca daha çok blog açıp daha çok yazı yazmış. O zaman bu olabilir. B'ye bakalım. Çocukluğunuzda kendinize örnek aldığınız yazarlar var mıydı? Bu sorunun cevabı var mı burada?
Yok hocam.
Tamam, o zaman bunu geçtik. Ben de bunun kadar iyi bir eser yazmalıyım dediğiniz bir kitap var mıydı? Öyle bir eserden bahsetti mi?
Hayır.
Bahsetmedi. Aileniz yazma konusunda sizi teşvik etti mi? Ailesinin teşviğinden bahsetti mi?
Hayır hocam.
O zaman sorumuz A seçeneğindeki soru. Cevabı da bu metin. Hemen diğer soruya bakalım. Numaralanmış cümlelerle bir paragraf oluşturulduğunda hangisi baştan üçüncü olur diyor bak. Hangisi baştan üçüncü olur, hangisi birinci olur derse senin yapacağın şey şu. Öncelikle giriş cümlesini bulmak. Yazıyorum buraya. Öncelikle Giriş cümlesini bulmalısın. Çünkü giriş cümlesini bulursan diğerlerini rahat rahat getirebilirsin. Peki giriş cümlesinde bu olur muydu Tonguç'um?
Olmaz hocam.
Olmazdı. Ee, burada da bu var. Bak bu bu'lardan dolayı bir kere bunlar giriş cümlesi olamaz. Yani bir paragraf şöyle başlamaz. Bu böcekler, hangi böcekler ya? Veyahut da bu kurtçuklar, hangi kurtçuklar ya? Böyle bir şey yok yani. Bunlarla başlayamaz. Şimdi yumurtalar olgunlaşınca içlerinden larva denen küçük kurtçuklar çıkar. Bak burada olgunlaşınca diyor. Demek ki bir şey olmuş ondan sonra diyor. O zaman iki ile de başlayamaz. Dörde bakalım. Sivrisineklerin yaşam döngüsü ilgi çekicidir. Böyle bir cümleyle paragraf başlar mı Tonguç'um?
Evet hocam.
Başlar. O zaman ilk başta dörtle başladık. Sivrisineklerin yaşam döngüsü ilgi çekicidir. Bu böcekler yumurtalarını sulak ortamlara bırakır. Yani sivrisinek bir böcek. Bu böcekler yumurtalarını sulak ortamlara bırakır diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Diyebiliriz. Tamam. Dörtten sonra da bir gelsin. Tamam. Hmm. Yumurtalarını bıraktı. Bu yumurtalar olgunlaşınca içlerinden larva denen küçük kurtçuklar çıkar diyor. Tamam. Yumurtaları bırakıp ardından yumurtalar olgunlaşsın da diyebiliriz. İkiyi de koyduk. Yumurtalar olgunlaşınca içlerinden larva denen küçük kurtçuklar çıkar. Bu kurtçuklar, bak kurtçuklardan bahsetmiştim. Bu kurtçuklar yosunlarla beslenerek büyür ve pupa evresine geçer diyor. Gerçekten sivrisineklerin e, büyülü hayat hikayesi.
Sivrisineklerden nefret ediyorum hocam.
Evet, ben de sevmem sivrisinekleri. Sen nefret ediyor musun? Ben de sevmem. Gerçekten çok gıcık bir şey sivrisinek. Böyle geliyor zzz, tam da uyurken geliyor. Niye biliyor musun? Çünkü senin uyku kokuna geliyor. Yani uyurken çıkardığın koku onları çok mutlu ediyor. Uyumadan önce gelmiyorlar. Aman işte uyumuyor diyorlar. Tam uyurken yanına gelmeyi seviyorlar. Neyse konumuzu dağıtmayalım. O zaman burada iki, yani cevabımız B seçeneği. Üçüncü cümle dört, bir, iki, üç diye gidiyorsa baştan üçüncü cümle iki olmuş oluyor. Ne yaptık? Önce giriş cümlesini bulmaya çalıştık. Giriş cümlesinde bu, bu olamaz dedik. Bunlardan da dört daha güzel bir giriş cümlesi olduğu için dört ile başladık. Ardından da birbirine bağladık. Evet, şimdi son sorumuza geldik. Son sorumuzu da çözeceğiz ama sen mutlaka Dinamo Soru Bankamızdan, Taktikli Türkçe Soru Bankası'ndan, Zoru Bankası'ndan ve tabii ki sıfırdan altıya Sözel'den bunlardan hangisi varsa ya da hepsi varsa fark etmez. Bütün bu parçada anlam sorularını çöz Tonguç'um. Hatta buradaki ekstra soruları da çöz, biliyorsun senin için kitaplarımızda ekstra sorular da var. Onları da çözdüğünde Türkçe'de süper başarılara ulaşacaksın. Ve takıldığın sorular olursa mesela diyelim ki burada parça anlam sorusu çözerken takıldığın bir soru oldu. Ne yapacaksın?
Kaçacağım hocam.
Hayır, kaçmayacaksın. Niye kaçıyorsun? Hemen kare kodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden dinleyeceksin. Hadi bakalım. Şimdi bu grafikteki bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi dünyadaki su hacmi diyor. Görünebiliyor mu? Bak ben şöyle göstereyim. Şu altı yüz altmış binmiş. Tamam mı? altı yüz altmış bin. Şu iki yüz altmış dört bin. Tamam. Ee, iki yüz altmış dört bin değil tabii. iki yüz altmış dört milyon. Şu yetmiş bir bin sekiz yüz diye gidiyor. yetmiş bir milyon. Bu on sekiz yedi yüz elli. Şu da üç yüz on dört yüz on diye gidiyor. üç yüz on, üç yüz on milyon dört yüz on bin diye gidiyor. Tamam. Şimdi Bayağı çok. Hangisine ulaşılamaz diyor. Kuzey Buz Denizi'nin hacmi Güney Okyanusu'ndan azdır. Kuzey Buz Denizi'nin hacmi Güney Okyanusu, Güney Okyanusu'ndan azdır. Kuzey Buz Denizi on sekiz bin yedi yüz elliymiş. Yani on sekiz milyon yedi yüz elli bin. Güney Okyanusu yetmiş bir milyon sekiz yüz binmiş. O zaman ondan azdır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Zaten bu tarz sorularda şunu yapıyoruz. Bana ne vermiş, benden ne istiyor? Bana bu sayıları vermiş, benden ne istiyor? Doğru ya da yanlış istiyor. Atlantik Okyanusu'nun, Atlantik Okyanusu bu. Hint Okyanusu hacmi Hint Okyanusu'ndan fazladır. Hmm. Bakalım. üç yüz on, dört yüz on, Hint Okyanusu iki yüz altmış dört. Evet, bu da doğru. Bu da doğru olduğu için bize yanlışı bulmaya çalışıyoruz. Pasifik Okyanusu'nun hacmi diğer bütün okyanuslardan fazladır. Bakalım altı yüz altmış. Diğer hepsinden fazladır diyor. Bakalım iki yüz altmış dört. üç yüz onla toplayalım. Şöyle üç yüz on yazalım. Resmen hesap makinesi ya. Resmen matematik. on sekiz, yedi yüz elli, bir de yetmiş bir. Neydi? yetmiş bir, sekiz yüz. Bunları toplayacağız. Şöyle kafadan toplamaya çalışalım. Yuvarlamaya çalışalım. Yani üç yüz, iki yüz altmış dört tane eder? beş yüz altmış dört eder. Hatta beş yüz yetmiş dört eder. beş yüz yetmiş dörde e, şunu eklersen beş yüz yetmiş dört, altı yüz, beş yüz yetmiş dörde yetmiş bir eklersen altı yüz kırk beş eder. altı yüz kırk beş, altı yüz elli beş, altı yüz altmış iki çıkıyor. Gerçekten de ha, toplamından demiyormuş zaten.
Toplamını istemiyor ki hocam.
Evet, ben boşuna şey yaptım. Bunları toplamaya gerek yok. Pardon, matematik sorusu değilmiş. Hacmi diğerlerinden fazla. Niye? Bak bu altı yüz altmış bin iki yüz altmış dörtten fazla. altı yüz altmış bin üç yüz on binden fazla. altı yüz altmış bin işte on sekizden fazla. Hepsinden fazla. Doğru, biz boşuna topladık. Haklısın Tonguç'um. O zaman bu da doğru. Hacmi en az olan Güney Okyanusu'dur diyor. Şimdi Güney Okyanusu yetmiş bir bin sekiz yüz. Kuzey Buz Denizi on sekiz bin yedi yüz elli. O zaman en az olan bu. O zaman burası yanlış. D diyoruz. Demek ki bak esasında ben az önceki hatayı bilerek yaptım. Burada toplama hatasını. Niye? Çünkü eğer burada toplama yapıp da aa yanlışlık deseydim cevabı C diye işaretleyecektim sayı olduğu için. Halbuki son seçeneğe baksam hacmi en az olan Güney Okyanusu'dur diyor. E, en az olan Kuzey Buz Denizi diye bulacaktım. Yani az önce söylediğim şey çok önemli Tonguç'um. Soruları çözerken sana tekrar söyleyeyim bak. iki artı iki pardon iki artı dört kaçtır der. A seçeneğine altı yazar. Hemen A, A, A işaretlemeyeceksin. B'ye bakarsın yedi yazar. C'ye bakarsın altı yazıyordur. A ne oldu ya dersin. Burada da altı yazıyor. Halbuki esasında çok dikkatli baktığında burada yirmi dört çarpı dört yazıyordur mesela. yirmi dört çarpı dört de kaç ediyor mesela? seksen, doksan altı ediyor. D'de de doksan altı yazıyordur. Aa dersin, bir bakarsın cevap doksan altıymış. Ben bunu iki artı iki, iki çarpı dört görmüştüm veya iki artı dört görmüştüm dersin. O yüzden az önceki soruda olduğu gibi böyle aa bunu böyle gördüm, aa böyleymiş diye yanlış anlamamak için mutlaka tüm seçenekleri okuyalım. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla Tonguç.
Görüşürüz hocam.